Nesine.com'dan herkese merhabalar. Cumartesi bülteniyle karşınızdayım. Belçika Ligi'nde savunması problemli iki takımın mücadelesi var. Zulte Waregem'le Beveren karşı karşıya gelecek. Zevkli bir mücadele bekliyorum. Önerim 2.5 gol üstü olacak. Fransa Lig 1 başladı. Fransa Lig 1'de iki karşılaşma var. Dijon'la Angers arasında. Angers geçtiğimiz sezonun iyi futbol oynayan takımlarından bir tanesiydi. İlk yarıda bir gol bekliyorum. Önerim 0.5 gol üstü. Ve son maçımız Lille Rennes arasında. Burak Yılmaz'ı da transfer eden Lille hazırlık maçlarında çok üretken gözükmedi. Ama geçtiğimiz sezonun hemen hemen tüm maçlarında kendi sahasında ilk yarılarda bir gol bulmayı başarmıştı. Burada da önerim ilk yarı 0.5 gol üstü olacak. Herkese kuponlarında bol şans diliyorum.